on sekiz Temmuz Cuma. İlçemizde yaşanan son gelişmeler. Büyükada Yaz Konserleri kapsamında sahne alacak olan Özel Pendik Bölge Hastanesi Türk Halk Müziği Korosu on dokuz Temmuz Cumartesi akşamı dinleyicilere unutulmaz bir gece yaşatacak. Şefliğini Pınar Dilek Yılmaz'ın yaptığı konserin konuk sanatçısı ise sevilen isim Ayşe Mine olacak. Etkinlik saat dokuz buçukta Adalar Kültür Derneği önünde Çınar Meydanı'nda gerçekleşecek. Kuruculuğunu Arzu Öztürk'ün yaptığı Aydın Kurs Pendik ve Kurtköy şubelerinde iki bin yirmi beş L G S tercih danışmanlığı süreci başladı. Öğrencilere doğru lise tercih yapmaları için uzman rehberlik kadrosu eşliğinde destek sağlanıyor. Detaylı bilgi ve randevu için kurs merkezleriyle iletişime geçebilirsiniz. Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı Murat Şahin'in yaptığı Alpi Diş Hastaneleri iki bin dokuzdan bu yana İstanbul'un dört farklı noktasında hizmet veriyor. Tuzla, Kartal ve Pendik'in yanı sıra altı katlı tam teşekküllü Kaynarca Diş Hastanesi ile dikkat çeken kurum, uzman hekim kadrosu, ameliyathaneleri, sedasyon, genel anestezi imkanları ve kendi laboratuvar altyapısıyla öne çıkıyor. İmplanttan ortodontiye, estetik gülüş tasarımından çocuk diş sağlığına kadar tüm tedaviler tek çatı altında sunuluyor. Pendik Belediyesi ve Başkanlığı'nı Emine Sesli Topal'ın yaptığı Esnaf Kadınlar Derneği işbirliğiyle düzenlenen Pendik Eskat El Emeği Panayırı her pazar günü on ve dokuz saatleri arasında Pendik Pazar alanında ziyaretçilerini ağırlıyor. Panayır'da ev aksesuarları, el işi çeyizlik ürünler, sanatsal görseller, takılar, aksesuarlar, kitaplar ve giyim ürünleri gibi birçok el emeği ürün satışa sunuluyor. Etkinlikte ayrıca karaoke alanı ve çocuklar için özel olarak hazırlanan boyama köşesi de yer alıyor. Pendik Belediyesi ekipleri ilçenin ulaşımını rahatlatmak için yol açma ve genişletme çalışmalarına devam ediyor. Çalışmalar Kavakpınar, Çınardere, Dumlupınar, Yayalar ve Velibaba mahallelerinde yürütülüyor. Haberlerin sonuna geldik. Sevdiklerinizle birlikte mutlu hafta sonları diliyoruz. Kendinize iyi bakın.